Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. yirmi yedi Kasım'da Suriye'de bir operasyon başladı. Suriye'de muhalifler Esad rejimine karşı bir operasyon başlattılar ve bu operasyon kapsamında bir son dakika gelişmesi yaşanıyor. Muhalifler Halep'e girmeyi başardılar ve şehrin merkezine de ulaştılar. Biz de buradan bilgileri size aktarmak için buradayız. Şimdi Türkiye Gazetesi Sosyal Medya Şefi Batuhan Topbaş da yanımda. Kendisine de son durumu soracağız. Evet Batuhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son gelişmeler neler?
Şimdi şöyle, e, H T Ş'nin bunu daha önceden beri planladığını açıkladılar bizlere ve e, Halep'in kontrolünü ele almak istiyorlar. Neden? Halep hem ticari olarak hem bölgede bir merkez konumunda, çok kritik bir noktada, çok stratejik bir bölge. E, Halep'te kontrolü ele alıp açıkçası ilerlemek istiyorlar. Fakat bunu bu kadar hızlı ilerleyişi diyeyim, onlar bile beklemiyormuş. Operasyon planı, harekat planı bir hafta on gün, yani bir hafta ila on gün içerisinde Halep merkezde kontrolü sağlarız. Daha sonrasında yerleşimleri ve yığınakları yaparız diye düşünüyorlarmış. E, fakat neredeyse iki gün olmadan, yani bir yirmi dört otuz altı saatlik bir aralıkta merkeze girmeyi başardılar. Ve bunda daha önceden olduğu gibi bir Türk Silahlı Kuvvetleri desteği yok, bir Milli İstihbarat Teşkilatı'nın desteği yok. Buna rağmen aslında biz rejim güçlerinin ne kadar e, güçsüz olduğunu, hazırlıksız olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi burada muhalifler araziye hem hakim hem de işte Esad'ın bir hava bombardımanı oluyor. yetmiş bin sivil yerinden ediliyor. Bunu da zaten yine canlı yayınlarımızda söylemiştik. Bu hava bombardımanından sonra Halep'e batı ve kuzeybatıdan muhalifler giriyor. Sonrasında oradaki rejim güçlerinin, Rus milislerinin, İran destekli milislerinin hazırlıksız olduğunu hep beraber tüm dünya gördük. Ve muhaliflerin ilerleyişi hızlandı. Merkeze kadar geldiler. Merkeze birkaç kilometre mesafeleri kalmıştı. Az önce de yani e, birkaç dakika evvel diyelim, e, şehir merkezine girdiler. Şimdi bu bizim için neden önemli? Aslında Türkiye için çok olumlu bir gelişme. Çünkü Türkiye sürekli aslında Orta Doğu'daki en büyük tehlike İsrail olarak gösteriyordu. İsrail bizim güneyimizde ve biz şunu da görmüş olduk. İsrail Suriye'ye girseydi Suriye ordusunun, Suriyeli işte rejim güçlerinin, Esad güçlerinin, oradaki kalan Rus unsurların, İranlı, İran destekli milislerin ne kadar etkisiz olduğunu gördük. Yani İsrail güneyden bir harekat başlatsaydı belki de bir hafta içerisinde bizim sınırımıza dayanabilirdi Suriye topraklarını geçerek. Ee, bunu muhalifler çok rahat bir şekilde göstermiş oldu. Halep'te kontrol sağlanırsa daha da ilerleyebilirler. Bunu bize ilerleyen günler gösterecek. Ve dediğimiz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en ufak bir desteği olmadan e, muhalifler bunu gerçekleştirdi. Çok da kritik bir noktada Halep. Hemen İdlib'in zaten komşu şehri, bir ticaret merkezi. Orta Doğu'da çok kritik bir nokta. Türkiye'ye çok yakın, Hatay'ın yine doğusunda. E, hep beraber göreceğiz. E, bu kadar kısa sürede ama dediğimiz gibi muhalifler bile beklemiyormuş şehir merkezini bu kadar kısa sürede ele geçirmeyi.
Bir de Rusya destekli bir Esad e, var ortada. Yani buna rağmen bu kadar hızlı düştü Halep.
Evet. Esad'ın da Rusya'da olduğunu belirtelim. Esad da şu an Suriye'de değil, Rusya'da. Rusya'ya gidiş sebebi de muhtemelen destek istiyor Putin'den. Fakat şimdi Rusya'nın hem Ukrayna'daki durumu ortada. Bir de daha önceden Suriye'de Wagner gruplarının da, Wagner grubunun da e, üyeleri vardı. Fakat bu gruplar Ukrayna'ya kaydırıldı. Ukrayna'daki savaştan dolayı Rusya Suriye'deki varlığını zamanla yitirdi. Bölgedeki Rus etkinliğinin ne kadar azaldığını görüyoruz. Onlar da zaten yok gibi bir şey Rusya'da ve muhtemelen Esad'a da bir destek, yani öyle elle tutulur bir destek sağlayamayacaklar. E, bu sebeple muhaliflerin ilerleyişi devam edebilir. Şimdi Halep'ten sonra mesela Tel Rifat'tan bahsediyorlar. Tel Rifat'a ilerleyebilirler.
Evet.
Tel Rifat'ta da yine Halep benzeri bir olay görebiliriz. İlerleyen günlerde göreceğiz. Fakat az önce değindiğim noktaya ben tekrar değinmek istiyorum. Bu kadar hızlı ilerlemeyi muhalifler bile beklemiyormuş. Bölgeden zaten gelişmeler gelmeye devam ediyor. Rejim güçlerinin senin gibi çok ağır kayıpları olmuş.
Hatta şu, şöyle bir bilgi var. E, muhalif e, güçler şu anda Tel Rıfat şehrinin e, sınırına doğru bir e, askeri yığınak yapmaya başlamışlar.
Tabii.
Yani operasyonun, Tel Rifat'a doğru operasyonun kaymasının hazırlığını yapıyorlar.
Evet, bir Tel Rıfat sinyali veriyorlar bize. Ama yani burada aslında İran'ın ve Suriye'nin de aslında ne kadar büyük bir stratejik hata yaptıklarını da görüyoruz. Çünkü hem güneyde e, bir İsrail tehdidi vardı. Yine muhalif grupların güçlü olduğu noktalar vardı. Fakat İran ve Suriye bu tarafa yığınak yapmaktansa kuzeye, yani Türkiye sınırına yığınak yapmayı tercih ettiler. Türkiye'den gelebilecek bir tehlike bekliyorlardı. Hiç beklemedikleri bir anda muhaliflerin, muhalif güçlerin İdlib'den Halep'e bir hareketi oldu. Şimdi Tel Rifat'tan bahsediyoruz. E, fakat bu kadar kısa sürede Halep'i ele geçiren muhalif güçlerin bunu planladığı ortada. Tel Rıfat için de bir plan olabilir. Şimdi bu Halep, eğer Halep'te tam anlamıyla kontrol sağlanırsa Türkiye'den Halep'e bir Suriyeli gidişi de olabilir. Göçü de olabilir. Yani buradaki e, Halepliler veya İdlib'dekiler Halep'e de kaydırılabilir oradaki kontrol sağlandıktan sonra ve yine aynı şey aslında Tel Rıfat için de geçerli. Zaten Türkiye'nin bölgedeki planlarını biliyoruz. Irak'la anla, imzalanan anlaşmalar var. Türkiye'nin oradaki asıl amacı e, P K K'yı ve Y P G'yi bir kıskaca almak e, o arazide, o bölgede. Muhaliflerin bu ilerleyişi o yüzden Türkiye için çok pozitif, çok olumlu bir iş.
Bu arada bu operasyon Türkiye destekli bir operasyon değil. Bunu da bir defa belirtmiş olalım.
Tabii yani Türkiye'nin yani hiçbir şekilde ne bir Türk Silahlı Kuvvetleri unsuru, Milli İstihbarat Teşkilatı, hiçbir şekilde Türkiye ile ilgili hiçbir kurumun şu anda sahada veya lojistik olarak hiçbir desteği yok. Muhalifler bunu adeta kendileri planlamış ve e, rejim güçlerinin bu kadar desteksiz olduğunu da görebiliyoruz. Yani ben tamamen olaydan ayrı söyleyeyim. Türk Silahlı Kuvvetleri destekli bir harekat olsa demek ki bir hafta içinde biz Şam'a bile girebilmişiz. Yani şu an Suriye'nin ordusunun, oradaki Rus varlıklarının, İranlı milislerin ne kadar aslında etkisiz olduğunu görüyoruz. Ve neden bunu diyoruz? Yani Halep öyle çok bir ilçe, bir köy değil. Çok önemli bir şehir. Yani Suriye'nin beş milyonluk, altı milyonluk bir şehri. Ticaret merkezi. M beş karayolunun geçtiği bir şehir.
Evet.
Ee, Batı kanadında bulunuyor. Golan Tepelerine de yakın. Güney hattına da yakın. Ve dediğimiz gibi bu kadar kritik bir noktada bile Esad bu kadar güçsüzse diğer noktaları e, düşünmek bile istemiyorum ben.
Ya Esad rejimi şu an o kadar güçsüz ki e, anında düşebiliyor ve iki gün oldu sadece bu operasyon başlayalı.
Evet.
İki günde muhalifler Halep'i almayı başardılar. Şimdi Tel Rifat'a doğru ilerleyecekler ve e, Rusya bir tek hava saldırısı olarak destek verebiliyor.
Evet. Ya o da zaten artık nasıl diyelim, çok etkili bir hava desteği de vermiyor Rusya. Dediğimiz gibi yani Ukrayna'da çok fazla harcama yaptılar. Güçlerinin yüzde seksenini doksanını Ukrayna'ya kaydırdılar. E tabii bu şimdi bir mesaj aslında. Yani muhaliflerin bu ilerleyişi Esad'a şunu diyor. Sen Türkiye ile masaya oturmak zorundasın. Senin başka çaren yok. Yani Rusya'ya da gitse, İran'a da gitse aldığı destek ortada. Rejim güçlerinin hali ortada. Yani ben mesela şimdi sosyal medyaya düşen videoların hepsi doğru da demiyorum. Ama rejim askerlerini görüyoruz. Şimdi yaşlı, yaş ortalaması çok yüksek Esad'ın ordusunun. Hasta insanlar var. Orada yani belli ki daha önce savaşmamış, savaş görmemiş e, insanlardan bir güç oluşturmuşlar. Özellikle işte Halep, Tel Rıfat tarzı yerlerde. Bu insanlar e, muhaliflerin ilerleyişinden sonra işte şoka gireni var, kaçanı var. Hiçbir şekilde çatışmadan mevzi bırakıp kaçan var. Muhaliflerin bu kadar hızlı ilerleyişin sebeplerinden birisi de hem Esad güçlerinin bu kadar vasıfsız oluşu, bölgeye hakim olamayışı, hem de daha önce bir muharebe geçmişlerinin olmayışı. Şimdi böyle bir rejim gücünden bahsediyoruz. Yani Halep'te de dayanamazsın, Tel Rifat'ta da dayanamazsın. İdlib'de zaten durum ortada. Demek ki Şam'a kadar ilerleyecek bu muhalifler yani.
Ya şöyle bir şey var. Muhaliflerin istediği şey e, iki bin on dokuz yılında e, Suriye iki bin on dokuz yılında Suriye'de e, Rusya ve Türkiye'nin arabuluculuğuyla bir anlaşma sağlandı.
Astana, Astana mutabakat.
Sınırlar çizildi. O sınırlara geri dönmek istiyor muhalifler. Yani o sınırları tekrar ele geçirmek istiyorlar. Kendilerine ait olan sınırları, çizilen sınırları ele geçirmek istiyorlar. Bunun için bu operasyonu başlattılar. İki günde Halep'e girdiler. Ee, bunun yolu önü Tel Rifat ve şu bilgiyi tekrar paylaşalım. Ee, muhalifler Tel Rifat sınırına doğru e, askeri yığınak yapmaya başlamışlar. Asker göndermeye de başlamışlar. Malzeme göndermeye de başlamışlar. Aynı zamanda Tel Rifat'taki sivillere de e, şehri terk edin çağrısında bulunmuşlar. Tabii şöyle bir bilgi var e, Batu. Tel Rifat'ta e, terör örgütü P K K ve Y P G bulunuyor.
Evet.
Bunlar da sivillerin Tel Rifat'tan çıkmasını engelliyorlar.
Hı hı. Bu zaten P K K'nın aslında çok ciddi bir yol. Daha önce Türkiye'deki Hendek olaylarında da benzerini gördük. P K K siviller kullanmayı seven kalleş bir örgüt. Yani hiç açıkçası yabancısı oldukları bir şey değil. Bunu daha önce Fırat Kalkanı Harekatı'nda da gördük. Zeytin Dalı'nda da gördük. Sivilleri hiç çekinmeden siper olarak kullanan kalleş bir örgüt. Ee, zamanına ben dikkat çekmek istiyorum. Lübnan ve İsrail arasında bir ateşkes imzalandı akşam.
Evet.
Gecesine muhalifler e, Halep'e girdi.
Şimdi iki günde Halep şehir merkezine girildi. Tel Rifat'a bir yığınak var. Tel Rifat'tan da sonra Türkiye bölgede aslında o e, kendi sınırında İsrail'e karşı bir ön kuvvet oluşturmak istiyor. Fakat bu ön kuvvette Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarıyla değil, yani ülke dışı unsurlarla, yani muhalif güçlerle diyelim açıkçası. İsrail'e karşı ve Orta Doğu'daki tehlikelere karşı kendi güney sınırında bir ön hat oluşturmak istiyor Türkiye. Bu sebeple Halep'in alınması çok kritik. Türkiye'nin çok işine gelecek bir şey. Aynı şekilde Tel Rifat'ta benzeri bir durum yaşanırsa ilerleyen günlerde, durum bize onu gösteriyor. Bu da yine Türkiye'nin çok işine gelebilecek bir şey. Sadece şunu söyleyeyim. Belki de hadi biz bekliyorduk Türkiye olarak. Fakat ben bölgede İran'ın, Suriye'nin, Rusya'nın kesinlikle muhaliflerden e, böyle bir harekat geleceğini beklediğini düşünmüyorum.
Evet, teşekkürler Batu.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biz önemli gelişmeleri aktardık. Tekrar bu arada canlı yayın açabiliriz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.